Başladık komutanım.
Arkadaşlar, bizler ki Allah yolunda haksızlıkla mücadele eden, bu kutsal topraklarda bizlere vatan eyleyen, atalarımızın emanetine sahip çıkan, bizler bu fani dünyanın geçici heveslerine aldanmayıp, mazlumun, yetimin ve zorda kalmışın her daim yanında olan, bu topraklarda doğup bu topraklara karışarak ölümü hak diyebilen kahraman Türk komandosuyuz. Bizlere ülkemizin saklı cenneti olan Samsun Ayvacık'tan uğruna seve seve can verdiğimiz rehberimiz Kur'an, kutsalımız bayrağımızı gönderen halkımıza şükranlarımızı sunuyoruz. Hakka kavuşacağımız o kutlu günde aklımızda Kur'an, gönlümüzde bayrak olacaktır. Buradan selam olsun gönlü bizimle atan vatan evlatlarına. Selam olsun gazi şehit analarına. Selam olsun Ayvacık halkına.